Efendim, Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Kısa bir video ile karşınızdayım. Belki küçük, belki de önemsiz görünen bir gelişme ama benim ekranıma düşünce benim yüzümü gülümsetti. Sizi de gülümsetebileceği düşüncesiyle hemen paylaşmak istedim. BMW Türkiye'nin nefis bir reklamını yapmaya koyuldu ve Borusan Türk Mavisi adlı bir rengi kataloğunda dünya çapında siparişi açtı. Buyurun detaylara beraber bakalım. Şimdi biliyorsunuz BMW zaten oldukça cüretkar renkleriyle meşhur. Bir Mercedes'te bulamayacağınız geniş ve pek çoğu oldukça da iddialı renklerle size ürünler sunabiliyor. Bazıları biraz abartı kaçabiliyor ama gerçekten çok şeker renkleri de var. Şekerci dükkanında gibisiniz. Ve de BMW'nin çok popüler modellerinden bir tanesi M3'ün Station kasası. Yani M3 Touring olarak geçen model. Tabi nasıl popüler olmasın, gerçekten şahane bir araç. Evin tek aracı olarak bunu aldığınızda hafta sonu çocuklarla pikniğe de gidebiliyorsunuz. Kayınvalidenizi hastaneye de götürebiliyorsunuz. Kayınvalideyi bıraktıktan sonra araçta tek kalınca çılgınlar gibi basabiliyorsunuz da. Şimdi bu araç için konfigüratöre girenler dünyanın her yerinde bu aracı sipariş etmek üzere aracı efendim işte seçeneklerini işaretleyenler hoş bir sürprizle karşılaştı. Sadece M3 Touring'e özel yeni bir renk geçtiğimiz günlerde piyasaya çıktı. Gördüğünüz şu çok şeker renk ve adı Borusan Turkish Blue, Borusan Türk Mavisi. Siparişi açıldı. P9E kodu ile sipariş edebiliyorsunuz. Yalnız dediğim gibi şurası çok ilginç. Sadece ve sadece M3'ün Touring modeli için şu anda bu rengi sipariş edebiliyorsunuz. Niye böyle yapmışlar? Renk biraz temini zor bir renk mi? Gerçi onu da zannetmiyorum ama yani böyle hoş bir rengi bütün modellerde satışa açsalar daha güzel olurdu. Yani kendileri bilir. Belki ileride öyle yapacaklar ama bu bile bize yeter. Şimdi buraya kadar çok güzel haber. <laughs> Gelelim efendim işin esas sürpriz tarafına. Ben hemen telefona sarıldım, Borusan'ı aradım. Dedim Borusan Türk Mavisi adlı bir renk yurt dışında piyasaya çıkmış. Acaba Türkiye'de bunu herhangi bir model için sipariş edebiliyor muyuz? Biliyorum yurt dışında tek bir modele özel bu renk ama Türkiye özel bir belki çalışma yapılmıştır. Türkiye'de birden çok biraz daha alınabilir uygun fiyatlı modellerde de bunu sipariş etme imkanımız var mı diye bir sormak istedim dedim. Karşıma çıkan arkadaş konu hakkında fevkalade bilgiliydi, olaya çok hakimdi. Maalesef arkadaşlar şu anda Türkiye'de hiçbir modelde bu renkte BMW alamıyorsunuz. Maalesef, maalesef. Dedi ki yalnız o renk bizim yarış takımımızın rengi ve ben ilk defa Borusan'ın bir yarış takımı olduğunu öğrendim. Biraz da utandım yarışsever birisi olarak Türkiye'nin gururu böyle bir takımı tanımamaktan dolayı. O yarış arabalarımız o renkte yarışmaya devam edecek. Ancak binek otomobillerde şu anda böyle bir renk seçeneği mevcut değil. İleride olabilir ama dedi. Eğer siz ilgiliyseniz konuyla birkaç ay sonra tekrar arayın. Biz sizi tekrar bilgilendirelim. İleride binek otomobillerde de Türkiye'de sunacağımız bir renk olabilir. Gördüğünüz gibi işte yarış arabası da BMW Borusan'ın şu şekilde.
Yurt dışında da oldukça başarılı bir yarış takımı. Bu arada dedim peki yani M3 Station istesek onu bu renkte alabiliyor muyuz? M3 Station normalde bizim kataloğumuzda olan bir araç değil. Çok az satılıyor tabii Türkiye'de. Ama M3 siparişi vermek isteyen müşterilerimize Almanya bağlantılı yardımcı oluyoruz. Yani dünyanın her yerinde olduğu gibi M3 Station'ı evet bu renkte alabiliyorsunuz Türkiye'de de. Ama direkt olarak Borusan'ın normal şartlarda taşıdığı envanterinde bulunan bir ürün değil. Vallahi efendim ne diyelim? Darısı diğer büyük otomobil üreticilerinin başına, onlar da adında Türkçe unsurlar geçen, Türkiye'ye göndermede bulunan pek çok ürünle ümit ediyorum karşımıza çıkarlar. Ve Türkiye'nin bu şekilde yapılan reklamı bize bir fazladan turist getirse kârdır. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.